Merhaba. Bugün yedi Ekim Dünya Pamuk Günü. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu iki bin yirmi bir yılında aldığı bir kararla yedi Ekim'in Dünya Pamuk Günü olarak belirlenmesine karar verdi. Tabii Dünya Pamuk Günü'nde Türkiye'de baktığımızda ne pamuk üreticisinin, ne tekstil sanayicisinin, ne iplik sanayicisinin bugünü kutlayacak bir durumu yok açıkçası. E, Pamukta hasat devam ediyor ama sorunlar da devam ediyor. Bu yıl özellikle fiyatla ilgili, e, taleple ilgili her konuda ciddi sıkıntılar var. E, Bu Dünya Pamuk Günü'nde size biraz pamuktaki gelişmeleri e, bir pamuk tablosu çizerek e, neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor biraz e, bundan bahsetmek istiyorum. Tabii Türkiye dünyanın önemli tekstil ve konfeksiyon ihracatçısı ülkelerinden birisi. Hem döviz açısından hem istihdam açısından tekstil ve konfeksiyon sektörü Türkiye için gerçekten önemli. Bunu da tabii pamuk üreticisi olmasına borçlu aslında. Yani Türkiye tekstil ve konfeksiyonda bugün eğer belli bir noktaya geldiyse bunun temelinde pamuk üretiminin olması. Aslında Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Cumhuriyet'in ilk sanayi işletmelerine baktığımızda da dokuma sanayi, tekstile yönelik yine sanayinin kurulduğunu görüyoruz. İşte Nazilli Basma Sanayi, özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük önem verdiği alanlardan birisi. Ve Türkiye pamukta üretici olarak her zaman önemli bir konumdaydı. Fakat özellikle bin dokuz yüz doksan altıdan sonra, bunu özellikle bu tarihi söylüyorum çünkü ben de gazeteci olarak o dönemi yakından izlediğim için biliyorum. O dönemde Amerika Pamuk Konseyi Türkiye'nin özellikle tekstil merkezlerinde, yani iplik sanayinin olduğu, pamuğu tüketen alanlarda toplantılar yaptı. Ve bu toplantılarda da denildi ki Amerika pamuğu kullanırsanız iki yıl ödemesiz beş yıl vadeli G S M kredileriyle biz size pamuk satmak istiyoruz. Hem işte bizim pamuğumuz daha kaliteli, bizim pamuğumuzu daha uygun şartlarda alacaksınız diye. O dönemlerde Türkiye'de enflasyon yüzde seksenlerde doksanlardaydı yanlış hatırlamıyorsam, ama pamuğa açıklanan fiyat yüzde on beşler civarında arttırılıyordu ve bir anlamda Amerika Tarım, Amerika Pamuk Konseyi'nin bu girişimine Türkiye'de uyguladığı politikalarla destek verdi ve Türkiye giderek pamuk üretiminden uzaklaşmaya başladı.
ithalatı daha çok arttı ve e, hatta komşumuz Yunanistan bile bizim sayemizde pamuk üreticisi oldu. Çünkü Avrupa Birliği'nin desteklerinden yararlandı ve buradaki e, üretimle de e, ürettiği pamuğu da e, yanlış yine hatırlamıyorsam o dönemlerde iki yüz bin ton civarında üretimi olan Yunanistan dört yüz bin tona kadar çıktı ve bu pamuğu da büyük ölçüde Türkiye'ye satmaya başladı. Bugüne geldiğimizde özellikle bu sezon için e, tabii fiyat açısından e, ciddi bir sıkıntı var. İşte Çukobirlik geçen sene e, pamuk alım fiyatını yirmi bir lira olarak açıklamıştı. Bu sene artan bütün maliyetlere rağmen on sekiz buçuk lira olarak açıkladı. E, Tariş'in açıkladığı işte Söke'de e, ki bu hafta Söke'deydim, ondan da biraz sonra bahsederim. E, Söke'de e, on dokuz buçuk ile yirmi buçuk lira arasında bir fiyat e, açıklandı. E, Antbirlik son olarak fiyat açıkladı. O da kilo başına, e, bunlar hep tabii e, kütlü pamuk fiyatları. Antbirlik'te yirmi iki lira açıkladı ama Antbirliğin açıkladığı tabii kırk dört randıman pamuk için, diğerleri kırk iki randıman pamuk için. Dolayısıyla geçen seneye göre artan bütün maliyetlere rağmen fiyat daha düşük. Aslında bu bu sene iki bin yirmi üçte birçok tarım ürününde aynı şeyi yaşıyoruz. Maliyetler artıyor ama üreticinin fiyatı düşüyor veya geçen yıla göre ya hiç artmıyor ya da çok az artışlar, böyle sembolik artışlar var. Bunu Mısır'da gördük, işte buğdayda, arpada, birçok üründe yaşıyoruz ne yazık ki. Yine Türkiye'nin pamuk üretimine baktığımızda iki bin yirmi iki yılında bir milyon ton lif pamuk üretimi üretti Türkiye. Ki bu uzun yıllardır sektörün hedefiydi. En az bir milyon ton üretim yapalım. Ama bir milyon ton üretince adeta cezalandırılmış oldu. Fiyatlar düştü, işte üretici istediği desteği bulamadı ve bu yıl üretim yedi yüz elli beş bin tona kadar düşecek diye bekleniyor. Eğer bu fiyatlar, bu politika böyle devam ederse önümüzdeki yıl bu üretimin daha da azalması bekleniyor. Sezona üç yüz elli bin ton gibi yüksek bir stokla girildi. Türkiye'nin üretimi düştü ama ithalatına baktığımızda ithalat tam gaz devam ediyor. Son dört yılın ortalamasına baktığımızda bir milyon iki yüz bin ton civarında Türkiye pamuk ithalatı yapıyor. Ve bu ithalatın da büyük bölümünü Amerika'dan, Brezilya'dan, işte Özbekistan'dan, Yunanistan'dan, değişik ülkelerden e, pamuk ithalatı yapıyoruz. Türkiye'nin e, pamuk tüketimi bir milyon sekiz yüz bin tona kadar e, çıkmıştı ama e, son e, yıllardaki, son iki yılda özellikle bu yıl daha da büyük bir durgunluk var. Bizim en önemli pazarımız olan Avrupa'daki durgunluk, İşte fiyatların artması, hatta şu anda tekrar gündemde acaba bu pandemi yeniden yaygınlaşır da kapanma olur mu? O zaman daha büyük bir felaket olabilir diye sektör açısından konuşuluyor. Ve baktığımızda tabii burada üretici gübre, mazot başta olmak üzere zirai ilaç birçok girdide fiyatların arttığını ama pamuk fiyatının aynı oranda artmadığı için de zarar ettiklerini ifade ediyor ve bu nedenle de önümüzdeki sene üretimin daha da azalması bekleniyor. E burada bir önlem alınması lazım, çare e, üretilmesi gerekiyor. Bunu yapacak olan da tabii ki hükümet, bakanlık. E, bu hafta içerisinde e, Ulusal Pamuk Konseyi Başkanı Bertan Balçık ve ekibi yönetimi e, Tarım Bakanlığı'na gitti. Bakanla bir görüşme e, yaptılar. Bu benim anlattığım sorunları e, hepsini bakana da anlattılar. Burada istenen tabii pamuğa verilen destekleme priminin arttırılması. Pamuk destekleme primine baktığımız zaman Ulusal Pamuk Konseyi'nin yaptığı tespit, yaptığı araştırmaya göre iki bin beş ile iki bin yedi arasında yirmi sent, iki bin on yedi arasında pardon iki bin beş ile iki bin on yedi döneminde pamuk primi dolar bazında hep yirmi sentin üzerinde e, uygulanmış. iki bin yirmide hatta yirmi üç sent ama bugün geldiğimiz iki bin yirmi üçte bu sekiz sente kadar düştü. Yani e, dolar bazında baktığımızda aslında üreticinin ciddi bir kaybı olduğu zaten görünüyor. Geçen sene destekleme e, kararnamesi yayınlandığında pamuğa bir lira on kuruşluk bir destek öngörülmüştü, açıklanmıştı. Daha sonra Aralık ayında Cumhurbaşkanı iki üründe prim desteğini arttırdıklarını söyledi. Bunlardan birisi ayçiçeği. Yağlık ayçiçeğinde elli kuruşluk prim yirmi kuruş arttırılarak yetmiş kuruşa çıkarılmıştı. Pamukta da bir lira on kuruşluk prim elli kuruşluk artışla bir lira altmış kuruşa çıkarıldı. E bu sene on beş Eylül'de resmi gazetede iki bin yirmi üç Tarım Destekleri Kararnamesi yayınlandı. Bakıyoruz yine bir lira altmış kuruş, yani destekleme priminde bir artış yapılmadı. Bu kadar sıkıntının olduğu bir dönemde bu primin arttırılmaması tabii ki üretici açısından gerçekten e, ciddi bir sorun, ciddi bir kayıp. Şimdi üreticiler e, pamuk priminin mutlaka arttırılmasını istiyor. Bu konuda da farklı e, söylemler var. Yani şöyle e, mesela dört lira olsun diyen var, beş lira olsun diyen var, bir lira altmış kuruşun iki katına çıkarılması gerektiğini söyleyen var. Yani sektörde de bir söylem birliği açıkçası yok. Bunun halbuki Ulusal Pamuk Konseyi bütün sektörü temsil ediyor. Orada en azından tek sesle hükümete, Cumhurbaşkanlığına bunun anlatılması lazım ki anlatıyorlar da aslında, çaba gösteriyorlar. Ama şu ana kadar bir umut ben en azından şimdilik göremiyorum. Tabii buradaki en ciddi problem de tekstil sektörünün, iplik sektöründeki sıkıntı. Yani Kahramanmaraş'ta önemli bir iplik üretim merkezi ama deprem nedeniyle işletmeler zarar gördü. Oradaki tesisler devre dışı kaldı. Yine baktığımızda Türkiye genelinde kapanan iplik fabrikaları var. yüzde otuz kapasiteyle ancak çalışanlar var. Yani ürünlere talep olacak ki onlar da üretim yapıp bunu sektöre, tek konfeksiyon sektörüne, tekstil sektörüne sağlasınlar. Yani bu pamuktan başlıyor, tarladan başlıyor, işte kıyafetimize kadar olan bir süreci kapsıyor. İnsanlar bu ekonomik sıkıntı döneminde tabii en kolay vazgeçtikleri kıyafet, giyim. Dolayısıyla talepte ciddi bir azalma var. Yine alım gücü düştüğü için alım gücünde bir alım gücü nedeniyle insanlar kıyafet alamıyorlar. Yani bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı konular. Ama baktığımızda Türkiye şu anda her şeye rağmen dünyanın en ucuz pamuğuna e, üretici en ucuz pamuğu satmak zorunda kalıyor. Yani şu anda dünyada en ucuz pamuk Türkiye'de. Bunu söylemek istiyorum tam olarak. E, ve dünya fiyatıyla Türkiye fiyatı arasında aşağı yukarı yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranda bir fark oluştu. Normalde dünya fiyatının yüzde yirmi yirmi beş daha ucuzsa Türkiye'den pamuk alınması lazım. Sanayicinin yerli üreticiden alması lazım. Ama e, alamıyor. Bir yandan yüzde otuz kapasiteyle çalışılıyor. Bir yandan da daha önceden yapılmış e, ithalat bağlantıları var. E, bunları mecburen e, yerine getirmek zorundalar. Dolayısıyla bir mücbir sebep e, gösterilmeden bundan vazgeçmeleri mümkün değil. Yani özetle Türkiye Pamukta gerçekten ciddi bir darboğazda şu anda. Bunu aşmak için hükümetin destek sağlaması, hükümetin mutlaka üreticinin elinden tutması lazım. Şimdi bakıyoruz mazot gübre desteğinde, işte mazotta e, dekara üç yüz kırk beş lira, e, destek veriliyor. Gübrede de yirmi bir lira. Toplamda üç yüz altmış altı lira. Geçen seneye göre mazot desteği yetmiş dört lira arttırıldı. Ama bu destekle iki litre mazot bile alamıyorsunuz. Yani e, bu desteklerin arttırılması lazım. Üreticiye zamanında ödenmesi lazım. Pamuk üretiminin yeniden devam etmesi için e, gerçekten bu yılın bir şekilde atlatılması lazım. Peki e, üreticiye destek olmazsanız, e, üretici zarar ederse ne olur? Üretimden vazgeçer. Önümüzdeki sene bir milyon iki yüz bin ton olan pamuk ithalatınız bir buçuk olur, iki olur, bilemiyorum artık. Yani oradaki rakamlar piyasanın durumuna göre ama kendi çiftçinize vermediğiniz desteği döviz olarak dışarıya verip oradan pamuk ithal etmek zorunda kalıyorsunuz. Tabii Aydın Söke'de Söke Ticaret Borsası'nın düzenlediği toplantı vardı bu hafta içerisinde ve Söke pamuğuna coğrafi işaret alındı. Yani coğrafi işaretle tescillendi. Daha önce İzmir Ticaret Borsası iki bin beş yılında Ege pamuğu için coğrafi işaret tescili yapmıştı. iki bin yirmide de e, Adana Ticaret Borsası Çukurova pamuğu için bir coğrafi işaret tescili yaptırmıştı. Şimdi e, Söke Ticaret Borsası da Söke pamuğu için, yani Türkiye'nin üç tane e, coğrafi işaretli pamuğu var. E, ama şu sıkıntıların, şu sorunların yaşandığı ortamda coğrafi işareti konuşmak ne yazık ki çok fazla mümkün olmuyor. Önemli bir konu ama e, üreticinin derdi şu anda fiyat, üreticinin derdi maliyetler, üreticinin derdini pamuğunu satamamak. E, bu gibi sıkıntılar e, bir an önce e, aşılması gerekiyor. Bu biliyorum birçok tarım üründe var ama pamukta, Ege'de de, Çukurova'da, işte Antakya'da, Antalya'da, özellikle de Güneydoğu'da ki artık Türkiye pamuğunun büyük bölümü Güneydoğu'da, Şanlıurfa'da, işte Mardin, Diyarbakır'da üretiliyor. Bu kadar yoğun tekstil sanayi için, endüstri için önemli bir ürünle ilgili gerekli tedbirlerin bir an önce alınması gerekiyor.